Evet, bir önceki videoda sizlerden bir şey istemiştim. Bana oyun yapın ama bu oyunun birden fazla sonu olsun demiştim ve evet, çoğunuz yapmamış ama bazılarınız yapmış. Bugün ilk önce onları oynayacağız ve daha sonra bana diğer yapmış olduğunuz oyunlara bir göz atacağız ve bakalım bana neler yapmışsınız. Heyecanlıyım, gelin başlayalım. Bu arada videoya geçmeden önce şöyle bir duyuru da yapayım. Bana oyun yapan kişilere Robux ödülü de veriyorum. Bunu daha önce söylemiştim ama son iki videodaki kişilere Robux verecek zamanım pek olmadı. O yüzden bu videodan sonra vereceğim, haberiniz olsun. Onlara da ayıp olmasın diye böyle bir duyuru yapayım dedim. Gelin başlayalım. Ha, bu arada like atmayı unutma dostum. <laughs> Tamam, evet, like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Bugün oynayacağımız ilk oyunun adı Sokak. Gelin başlayalım. Bu oyunun 3 tane farklı sonu varmış arkadaşlar. 3 tane son bizi bekliyor. Evet, şu anda oyunumuz açıldı ve oyunumuzun müziği var. Müziğin kötü olması dışında bir sıkıntı yok. Neyse, gelin oyna diyerek başlayalım arkadaşlar. Ne çıkacak karşıma ya? Evet. Merhaba. Ya abi bir insan bu kadar kötü müzik koyamaz. Lan çok kötü müzik. Neyse, evet, görevimiz dışarıya çıkmak. Gelin dışarıya çıkalım. Müzik çok kötü. O yüzden müziğin sesini daha çok açtım. <laughs> Ben bir psikopatım. Neyse tamam. Gelin dışarıya çıkalım. Burası neresi lan? Aa, bu ne? Samet Karataş sana hediye etmemi istedi. Sanırım geceyi sevmiyorsun. Her neyse. Ha evet. Gece oyunlarından nefret ederim. O yüzden adam bana bir tane el feneri vermiş. Teşekkür ederim. Oyunun niye her yerinde çöp var? <laughs> Oyunun her yerinde çöp var ve çöpleri temizleyebiliyorum. Aa, çöpleri temizleyebiliyorum. Çöpçü müyüm lan ben? Neyse. Bu ev ne? Gireyim mi buraya? Selamünaleyküm. Oha! Oha! Kapıya tekme attım lan. <laughs> Oha! Abi bu evin de her yerinde çöp var. Bu ne? Biraz temizlen insan şuraları ya. İlla ben mi temizleyeceğim? Allah'ım ya Rabbim. Temiz olun lan biraz. Neyse, burada bir tane adam var. Ne yapıyorsun lan? Eve neden girdin? Sen neden fakirsin? Öğrenciyim. Ah be. Ah be. Klasik Türk genci. Ona başka sorular da sorabiliyormuşuz. Bir dakika. Başka sorular da soracağım. Burası anneannesinin eviymiş. Ha tamam. Ona diyecek başka bir şeyim yok arkadaşlar. Evet. Burası onun anneannesinin eviymiş. Evet durun, orada bir tane daha adam var. Onunla konuşalım. Bu ne lan? <laughs> Lan adamın üstünde keko resmi mi var? Adamın üstünde keko resmi var. <laughs> Keko oturuşu yapmış. Şöyle oturuyor. <laughs> Bir dakika, bu kim abi? Gelin bununla konuşalım. Evet. Ne diyorsun lan? Ne yapıyorsun? Evet, onunla konuşalım. Bakalım bize ne diyecek. Havan kime birader? Sen kimsin oğlum? Ankara bebesiyiz kardeş. <laughs> Adam harbiden keko çıktı arkadaşlar. Bakalım ona başka bir şey sorabiliyor muyuz? <laughs> Hava kime birader? Soru işareti atacağım, bakayım ne diyecek. Dediğimi duydun kardeş. <laughs> Otomatik kardeş diyesim geliyor. <laughs> Durun lan, bir de şuradaki eve girelim. Açın lan kapıyı. Destur. <laughs> <laughs> Oha, tekme atarak. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Buna değmeli miyim? Bismillah. Beyaz bir portal. Sakın geçme. Geç lan. Ne var burada? Bismillah. Aha. Geçme dedim. Olsun. Bir sonu başardın. Evet, galiba gerçekten de buradan geçmememiz gerekiyormuş. Dünyadan aşağıya düştüm. Sonlardan birini yaptık. Geriye kaldı iki son. Gelin devam. Evet, devam ediyoruz. Şu anda oyuna tekrar girdim ve şurada bir şey var. Şurada gerçekten bir şey var. Bu ne? Evet, burada bir şeyler var arkadaşlar. Buraya girmeli miyim? Allah'ım bismillah. Gizemli bir duvar. Gizemli duvara dokunayım mı? Allah'ım lütfen kötü bir şey olmasın. Ah. Lan. Backrooms'a düştüm. Allah aşkına bir videoda da Backrooms'a düşmesem şaşıracağım ha. Evet arkadaşlar, evimin arkasında bir şey buldum. Evimin arkasında bir kapı var ve bu kapı Bodrum'a gidiyor. Gelin girelim çünkü neden olmasın. Başımıza ne gelebilir ki? Evet, Bodrum'a girdim şu an. Ne var burada? Evet, bu ne? Elektrik kutusunun tamir edilmesi gerek. Evet, burada tamir etmemiz gereken bir elektrik kutusu varmış ama nasıl tamir edeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Buraya girebiliyor muyum? Buraya girebiliyor muyum? Giremiyorum. Etrafta tamir edebileceğim bir şey var mı peki? Bakayım. Bakayım. Bir şey yok herhalde. Burada da harita var. Hı, hı, hı. Yok arkadaşlar. Elektrik kutusunu elle tamir etsem muhtemelen çarpılacağız ama <laughs> çok belliydi. Neyse, tamam, bu kadar yeter. Sizlerle birlikte 3 tane son bulduk. İlla ki başka sonlar da vardır arkadaşlar ama yani bundan sonrasını siz öğrenin. Bana bu oyunu yapan takipçime çok teşekkür ederim. Sağ ol. Evet, bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Oyunun adı Mission. Yani görev demek. Evet, şu anda oyuna başladık. Bu ne lan, soru cevap mı? <laughs> Soru cevap oyunu yapmış. Şşt la gevşek. Sen bana gevşek mi dedin lan? He dedim, ne oldu? Ulan bak çıldırtma beni. Ne oldu? Söyle. Samet Karataş diye bir enayi var. Onu kaçırmışlar. Onu kurtaracakmışsın. Sen benim abime enayi mi dedin lan? Dedim, ne yapacaksın? Senin ağzını yırtarım. Hadi lan hadi, oyalanma. <laughs> Böyle başlangıçları seviyorum. Neyse. Evet, Samet abinin ilk videosu nedir? Roblox nedir mi yoksa Minecraft nedir mi? Bence ikisi de değil. <laughs> Atla buradan. <laughs> Roblox mu Minecraft mı? Bence ikisi de değil. <laughs> Atla. <laughs> Öldüm. Bana ne abi, ikisini de seçmek istemiyorum. İkisinden de bıktım lan, yeter. <laughs> Evet, 1366 sayısı kaç hecelidir bilmiyorum, umurumda değil. Hop. <laughs> Bütün oyunu hileyle bitirdim. Şifre ne? 2323 mü? Tahmin ettim. Evet, doğru tahmin etmişim. Gelin devam edelim arkadaşlar. Bu ne lan?
Eminem. Aa, burada Eminem var. Hadi onunla konuşalım. Can be your Superman. Ne diyorsun la? La biriniz de İngilizce bilsin ya. <laughs> Devam ediyorum arkadaşlar. Fazla muhabbete dalmak istemiyorum çünkü diğer oyunlara bakacağım. Hızlı hızlı parkuru geçeceğim adamım. Lan parkurun bitişine bak. <laughs> Parkurun bitişine BİM koymuşlar arkadaşlar. BİM'e giriyoruz. Hop BİM. Selamün aleyküm. Lan oğlum BİM'de ne olmuş lan? Arkadaşlar BİM'de katliam yapmışlar. Dur checkpoint alalım. <laughs> BİM'de katliam yapmışlar. Noob'u öldürmüşler. Bir şey yapmışlar burada. BİM'in içinden geçmişler. BİM'e yazık olmuş arkadaşlar. Neyse buradan gidiyoruz, tamam. Evet bakalım burada ne... Oğlum ne oldu lan burada? Burada çok kötü şeyler olmuş. Evet şu anda parkurun sonlarına yaklaştık galiba arkadaşlar. Bu ne? Devam edecek. Aa, arkamda canavar var. Evet. <gasps> Beni bağlamışlar. Beni sandalyeye bağlamışlar ve arkamda da bir tane canavar var. Oyun devam edecekmiş. Evet oyunumuz daha bitmedi. İleride devam edecekmiş. Devamını yap. Güzel olmuş, ben sevdim. <laughs> Gelin başka oyuna geçelim. Bir sonraki oyunumuzun adı Samet abi delirtecek troll obi. Abi gene trolleneceğiz anlaşılan. Eyvah. Evet şu anda oyuna başladık. Ne haber lan? <laughs> Evet gelin trolle konuşalım. Hey ben troll kafa. Oyunun yapımcısıyım. Senin parkurunu geçeceğim. Beni delirtemezsin. Bakacağız, göreceğiz. Tamam gelin başlayalım arkadaşlar. Hop bölüm 1'i geçtim. Düğmeye basarsan özel bir yere gidersin. Aynen kanka. Aynen kanka. Kesinlikle nükleer bomba düğmesi değil. Aynen kanka. Hop hemen buradan geçelim. Aa, bana parkur yapmış canım benim. Gelin parkuru geçelim arkadaşlar. Kesinlikle bu parkurda troll yok diyecekken evet. <laughs> Evet buradaki troll ne olabilir? Burası mı? Evet muhtemelen burası diyecekken evet tamam geçtim, güzel. Manface'i geç. Evet burada bir tane Manface var ve onu geçmemiz gerekiyor ama yanda boşluk var. Bence buradan geçebilirim. <laughs> Evet. <laughs> Yanlara görünmez öldürücü blok koymuş. Yanlardan geçemiyoruz arkadaşlar. Manface'i bir şekilde geçmek zorundayım. Hop. Hop bas düğmeye geçtim. Haha. Manface bana dokunamadı bile. Ezik Manface. Soruyu çöz. Kimler net NPC? Abone olmayıp like atmayan kullanıcılar ya da sürekli Samet Karataş video atınca gelen mutluluk hissi yazanlar. Ya bazen komiklik olsun diye, troll olsun diye yazanlar oluyor. Bence abone olmayıp like atmayanlar daha NPC. O yüzden bu. Aynen bakın doğru cevap. <laughs> Sıradaki görev parkuru geç. Lan gene nasıl trolleneceğiz ya? Allah belanı. Evet bir sonraki bölüm yoldan geç, troll yoktur. İnşallah troll yoktur arkadaşlar. Hop geçelim. Geç. Al. Hani troll yoktu? Hani troll yoktu? Ulan ulan kesin buradan düz gideceğim değil mi? Aynen bak. <laughs> Düz yapmış yolu, neyse. Evet bir sonraki soru. Samet Karataş neden gözlük takıyor? Ben malım bilinmiyor. Hangisi? Ben mal değilim o yüzden bilinmiyordur.
Evet, güzel. <laughs> Ben malım deseydim muhtemelen ölecekti ve oyunu bitirmeyi başardık. Güzel, eline sağlık. Çok güzel oyun olmuş. Çok da sevdim. Adamsın. Evet, bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Bir sonraki oyunumuzun adı Noob'u Bul 1. bölüm. Ve oyunu yapan kişinin adı Kaka Adam 2211. Böyle mükemmel isimleri nereden buluyorsunuz? Evet, şu anda oyuna başladık ve aha, benim dediğim gibi bu oyunun birden fazla sonu var arkadaşlar. Aynen öyle. Sizden böyle bir oyun yapmanızı istemiştim ve galiba bu oyunun birden fazla sonu var. Neyse, gelin Kaka Adam 2211 ile konuşalım. Hey sen! Hey ben! Evet sen! Yeter lan, görevimi söyle. Görevin Noob'u bulmak. Onu kaçırdılar. Lan bu hikaye oyunu değil mi? Merak etme, bu parkur ve hikaye oyunu. Nasıl yani? İki şeyi birleştirdin mi? Evet, hadi başla. Evet, iki şeyi birleştirmiş. Bu hem bir parkur oyunu hem de hikaye oyunu arkadaşlar. Gelin zıplayalım. Hop hop. Hobidik hobidik hobidik. Evet, önümde iki seçenek var. Bir yanda Steve var, bir yanda da Bakon var. İkisinden birini seçmemiz lazım. Steve mi, Bakon mu? Steve mi, Bakon mu? Bakon aşağıya itebiliyor muyum? <laughs> İkisini aşağıya itebiliyor muyum? İtemiyorum. Arkadaşlar önce gelin bir Steve'le konuşalım. Bana güvenebilirsin. Hayır, Steve'e güvenmiyorum. Bakon? Hayır, bana güvenmelisin. Evet, ben Bakon'a güveniyorum. Ben Steve'e güvenmiyorum. Bakon'a güveniyorum arkadaşlar. Ve önümüze parkur çıktı. Gelin hemen geçelim. Evet, parkuru geçtik ve önümüzde uzun bir arabalı yol var. Bas! Tamam, durduk. Evet, Bakon yine karşımıza çıktı. Hey sen! Hey, sana çok teşekkür ederim. Neden teşekkür ediyorsun la? Çünkü doğru yoldasın. Harbi mi? Yes be. Evet, hadi devam. Evet, galiba doğru sonu seçtik arkadaşlar. Gelin bitirelim. Aha. Yes, işte bu. <laughs> Aferin, Noob'u kurtardın. Oyunu oynadığın için çok teşekkür ederim. Sen ne diyorsun? Çok teşekkür ederim. <laughs> Evet, doğru sonu bulmayı başardık ve Noob'u kurtardık. Peki ya Steve'e inansaydım ne olacaktı? Ya Steve'in dediği yoldan gitseydik? Ne olacaktı arkadaşlar? Gelin oyuna baştan başlayalım ve bu sefer Steve'in dediği yoldan gidelim. Bakalım ne olacak. Evet, bu sefer Steve'in dediği yoldan gidiyorum ve Bakon'a inanmıyorum. Bakalım ne olacak. Ana, noob'ların üstüne basıyoruz. Bence çok ayıp arkadaşlar. <gasps> Evet arkadaşlar, Steve noob'ları sevmiyormuş, öğrenmiş olduk. Evet, burada bir araba var. Hop, parkur mu yapacağız? Oha, ben buradan nasıl atlayayım lan arabayla? Manyak mısın oğlum? Atlanır mı ki buradan? Hop. Hop. Aa! Oğlum atlıyordum az daha. Oğlum burayı çok zor yapmış. Burada karşıya nasıl atlayayım ben? Harbi diyorum, bayağı zor yapmış lan. Tamam, tekrar deneyeceğim. Bana dua edin. Karşıya atlamam gerekiyor ve bu çok zor arkadaşlar. 1, 2, 3.
Aa, çok az kalmıştı. İşin sinir bozucu tarafı her seferinde oyuna tekrar girmem gerekiyor. Yeter artık be, yapalım şunu be. Hadi oğlum, hop şimdi. Ya <laughs> ben bu oyunu yapanı döverim lan. Çok zor lan. Tamam lan, ama bu sefer biraz daha geriden geleceğim. Yani şöyle bir şey yapacağım, dur. Şöyle gel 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 gel. Tamam şimdi abi 1, 2, 3, hadi hop şimdi. Yaptım lan. Vallahi yaptım lan. Aa, kudurun lan, yaptım lan. Hadi bakayım. Ben niye bu kadar mutlu oldum ya? Bu kadar sevinmemem gerekiyordu benim. Neyse gelin devam edelim. Evet, karşımda Steve var. Bakalım bana ne diyecek. Hey Steve, ne haber? <laughs> Evet, doğru yoldasın. Kesinlikle doğru yoldasın. <laughs> Yalan söylediği o kadar belli ki. Neyse gelin kötü sonu yapalım arka. Allah bela. Burada ha! İnşallah oyun kaydedilmiştir. O arabayla tekrar atlamak istemiyorum. Kaydedildi mi? Oh tamam şükür. Huu. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Doğru yoldayız. Devam, devam. Yapacağız, yapacağız. Sıkıntı yok. Hop evet, şimdi buradan atlıyoruz ve... Aa, atlanılmıyor. Atlanılmıyor buradan. Heh, atladım. Aa, kötü son. Ne oldu şimdi? <gasps> Aa! Aa, olamaz. Oyunun yapan kişi üzgün. Bak o ne diyor? Oyun oynadığın için sağ ol ama mutsuz. <gasps> Ne yapıyorsun? Steve dur. <laughs> Hayır. Steve Noob'u vurdu. Steve Noob'u vurdu. Vay şerefsiz. Ben de seni vuracağım. <laughs> Ben hatta oyundaki herkesi vuracağım. <laughs> Böyle bir şey yapacağımı kesin oyunun kurucusu tahmin etmemiştir. Oyundaki istediğim herkesi vurabiliyorum. <laughs> Tamam tamam neyse. İki sonu da yaptığımıza göre gelin bu oyundan da çıkalım. Evet, bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Samet'in gözlüğünü bul. Evet, bu sefer de gözlüğümü arayacağız arkadaşlar. Gelin başlayalım. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Evet, şu an oyunumuza başladık. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Samet Karataş'ın gözlüğü kaçırıldı. Hemen git bul onu. Neden? Lan ne nedeni? Git bul, değişik. <laughs> Tamam, gelin oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Birileri gözlüğümü kaçırmış. Gözlüğümü bulmam gerekiyor. Aa! Neye öldüm lan ben? Neyse. Oyunu kaydettik mi? Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Gelin Noob'la konuşalım. Noob, o sana yalan söylüyor. Sen ne diyorsun kardeşim? Tuzak değil, geçebilirsin. Yok, ben Noob'ları severim. Ben Noob'a güveneceğim. Doğru yol burası arkadaşlar. Aynen öyle. <laughs> Tamam gelin de Allah belanı. Evet, buraya da geçtik. Sağdaki taraf mı soldaki taraf mı? İkisi de değil. Aa, <laughs> yana görünmez duvar koymuş ya. Hile yapacağımı anlamış arkadaşlar. Neyse, sağdaki. Ya o zaman soldaki. Şimdi sağdaki. Allah ya <laughs> bu ne oğlum? Tamam, bence artık şu parkur şeylerinden kurtulalım. O yüzden hemen hileyle burayı geçiyorum arkadaşlar. Aha lan. Oy, gözlüğü buldum arkadaşlar. İşte Samet Karataş'ın gözlüğü. Oy, sakın gözlüğe dokunma. Neden dokunmayayım lan gözlüğe? Devamı ikinci bölümde.
Yok lan, dokunacağım. <laughs> Aa, dokundum gözlüğe. Ne oldu? Dokundum. Ha ha ha. Keşke troll bir şey koysaydı. Gözlüğe dokunduğumda gökten kafama meteor düşse çok komik olabilirdi ama koymamış. <laughs> Evet, şimdi oynayacağımız oyunun daha önce birinci bölümünü oynamıştık. Şimdi ikinci bölümünü oynayacağız. Samet Karataş'ın zihni ikinci bölüm. Evet, beynime girmeye çalışıyorduk. Onun ikincisi arkadaşlar. Gelin başlayalım. Bakalım benim beynime girebilecek miyiz? Evet, şu anda oyunumuza başladık. Ne haber kardeş? Evet, karşıda birisi var. Gelin onunla oyuna başlar başlamaz cidden troll mü koydun? <laughs> Oyuna başlar başlamaz tuzak mı koydun gerçekten ya? Neyse, gelin onunla konuşalım bakalım ne diyecek. Videoda beni aşağıya düşürdüğün için intikam. <laughs> Yine düşürebiliyor muyum? Aa, düşüremiyorum artık, kapatmış. Neyse, en son beyine giriyorduk. Evet, şimdi beyine gireceğiz ama bize araba lazım. Nereden bulacağız kardeşim arabayı? Şifreyi biliyorsun. Bu mu? Hop. Evet, tamam. <laughs> Aha, Among Us. Among Us ne yapıyorsun lan? Among Us buldum. Sus. Ne diyorsun lan? Sus. Lan konuşsana. Sus. Arkamdaki aracı al. <laughs> Tamam, Among Us bize araba verdi arkadaşlar. Among Us'ın verdiği arabayla gideceğiz. Ve bakalım bu yol ne kadar uzun. Lan dünyanın en uzun yolunu yapmış adam. Evet, yolun sonuna yaklaştık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Lan. Lan yol bitti. Lan yol bitti. Evet, galiba trollendik. Bu oyunun sonu yok arkadaşlar. Bu ne oğlum? Yol bitti. <laughs> Ya çocuğa bak, beni trollüyor. <laughs> Ben de sabahtan beri gaza basıp gidiyorum. Acaba sonda ne var diye. Çocuk oyunun sonunu yapmamış. Beni trollüyor ya. Ulan sen az değilsin var ya. Ulan sen az değilsin. Neyse, bir sonraki oyuna geçiyoruz. Samet Karataş'ı Kaçır 2. <laughs> Evet, bunun da daha önce birincisini oynamıştık. Şimdi ikincisini oynayacağız. Samet Karataş'ı Kaçır 2 başlıyor. Aha, bu çocuğu hatırlıyorum lan. Ben bu çocuğu durmadan aşağıya itmiştim. Hatırladınız mı arkadaşlar? Durmadan çocuğu aşağıya itiyordum. Bakalım ne diyecek bize. Lan deli, bu sefer beni aşağıya atamayacaksın. <laughs> Kes lan. <laughs> Sen kes. Evet, çocuk galiba ankor kapatmayı öğrenmiş. Çocuğu aşağıya itemiyorum. Öğrenmiş arkadaşlar çocuk. Neyse, gelin oyunumuzu <clears throat> oynayalım. Hop zıpla. Ben bunu sanki daha önce oynamıştım lan. Evet, ben bunu daha önce oynadım sanki lan. Aha, bu ne? Aa! Lan neye öldüm? Oyunu yapan çocuk buraya kapı koymuş. Aç. Aç. Bunu da aç. Bunu da aç. Bunu da aç. Bunu da aç. Aha, güzel. <laughs> Devam ediyoruz. Ne yapıyorsun lan? SA. Aleykümselam. <laughs> 31. Allah'ım yarabbim ya. Neyse, gelin hemen şuradan hile yapalım. Aha. Arkadaşlar, Samet Karataş'ı buldum. Arkadaşlar gelin onu kaçıralım. <laughs> Gel buraya, gel gel gel. Oğlum benim karaktere ne olmuş lan? Pişt, yakışıklı erkek. Teşekkür ederim. Dur, sen bir yerlerden tanıdıksın. Beni takip et, sana çikolata vereceğim. Takip eder. Enayi. <laughs> İnandı. Gel seni kaçırayım, gel. Hop. Ne? Aa, tamam, tahmin edeceğim arkadaşlar. Önce bu, tamam mı? Bak önce bu. Sonra en soldaki.
Bismillah. Tamam, bir tane kaldı. Arkadaşlar ya yeşil ya kırmızı. Ya yeşil ya kırmızı. Sizce hangisi? Kırmızı lan. Bismillah. Yes lan, doğru bildim. <laughs> İşte bu. Lan yine kaçırıldım. <laughs> Abi bir önceki videoda şerefsizlik yapıp beni ittiğin için bir şey diyecektim. Beni ittin. Tamam, şimdi söyle ne diyeceksen. Abi oyunu sevdiysen önceki oyunda bana bağış atabilirsin. Ha, Robux istiyor. Evet arkadaşlar, ben zaten bana oyun yapan kişilere Robux verecektim ama fazla zamanım olmadığı için atamadım. Ama bu videodan sonra hem bu videodakilere hem de iki video önceki konuşamadım. İki video önceki herkese Robux'unu vereceğim. Merak etmeyin. Sözüm söz. Evet, bu videoda bana yapmış olduğunuz oyunlar için hepinize teker teker teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizlerin yapmış olduğu oyunları oynarken gerçekten çok eğlendim arkadaşlar. Şimdi sizlere bir sonraki görevi vereceğim. Acaba sizden nasıl bir oyun istesem? Hiç düşünmedim ha. <laughs> Gerçekten bunu hiç düşünmedim. Tamam, buldum. Şu ana kadar hep beni kurtarmaya çalıştığımız oyunlar oynadık ama bir sonraki yapacağınız oyunda ben düşman olayım. Samet Karataş kötü birisi olsun arkadaşlar. Samet Karataş'ı öldür gibi oyunlar yapabilirsiniz. Ben ana karakter olmayayım. Ben kötü birisi olayım. Oyuna giren kişi beni yakalamaya ya da öldürmeye çalışsın. Ana kötü karakter ben olayım. Böyle bir oyun istiyorum sizden. Bana yaptığınız oyunları mail üzerinden atabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Tamamdır. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ekranınızda görmüş olduğunuz diğer videolara tıklayaraktan kanalımdaki diğer videoları gidebilirsiniz. Onlar da gerçekten güzel ve eğlenceli videolardır arkadaşlar. Bu arada sınav haftanız olduğunu biliyorum. <laughs> O yüzden Allah hepinize zihin açıklığı versin. Umarım sınavlarınızdan güzel notlar alırsınız diyelim ve başka bir videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.